Toz üzerimde toz, pus arkamda iz. Cam kırığı gibi kalbim, yandım ama sessiz biz. Üstüm başım toz içinde, tak tak kalem yazar acı içinde. Berk diyorlar delirdin mi? Ben diyor susmak en derin mi? Sakallarım pas gibi, gözümde cam kırığı. Bu beat yanar, ben de yanarım yanarım. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Tak tak diyorlar story'de ama ruhları fake flow ile. Ben fırtına gibiyim, duruldum ama sesimle yine vuruldum. Hey, taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim. Pat pat diyorlar ama hepsi real değil. Ben gerçekten yandım, bunu kim bilir? Hey, taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim. Pat pat diyorlar ama hepsi real değil. Ben gerçekten yandım, bunu kim bilir? Gökte yıldız söner şimdi, annem beni arar şimdi. Sevdiğim var kanar şimdi ama adımı anar şimdi. Bir pınardım kan oldum, yol kenarı han oldum. Yanıldım ah ziyan oldum. Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz siniz? Bak yine geceden çıktı toz gibi. Beat yanar, ben hala öz gibi. Tak tak dediler, pat pat güldüler. Yollarım ateşim hiç sönmedi değil. Hey, taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim. Pat pat diyorlar ama hepsi real değil. Ben gerçekten yandım, bunu kim bilir? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim. Pat pat diyorlar ama hepsi real değil. Ben gerçekten yandım, bunu kim bilir?